Donanım günündesiniz ve bu videomuzda Huawei MateBook E ikisi bir arada laptop ile karşınızdayız. Ürün ihtiyaçlarınız doğrultusunda hem tablet hem de taşınabilir dizüstü bilgisayar formunda kullanılabiliyor. Güçlü teknik detaylara sahip olan ürün Windows 11 işletim sistemine sahip. Hem bu detay hem de fiziksel klavyesiyle birlikte size hem iş hem de okul yaşantınızda farklı ortamlarda olsanız dahi rahat kullanımı hedefleyen bir ürün bu. Şimdi isterseniz detaylarına birlikte bakalım. Aslına bakarsanız MateBook E'nin 3 temel kullanım profili var diyebiliriz. 1. Ürünü laptop PC formunda hem dokunmatik ekranı hem de fiziksel klavyesi yardımıyla kullanabilirsiniz. 2. Ürünü tablet modundayken rahatlıkla taşıyabilir ve mobil kullanımlarda ekranın dokunmatik detaylarından faydalanabilirsiniz. Ve 3. Yaratıcılık modu ki bu modda Huawei'nin gelişmiş kalem desteğini de arkanıza alarak çizimler ve gelişmiş tasarımlar gerçekleştirebilirsiniz. Pandemi süreciyle birlikte hepimizin hayatlarında bazı şeylerin değişimi kaçınılmaz oldu. Örneğin çoğumuz hala iş ve okul süreçlerimizi evlerimizden devam ettirebiliyoruz. Bu evden işe ya da okula gidip gelirken trafikte kaybettiğimiz zamanı ortadan kaldırdığı gibi haliyle zaman zaman evden çalışmak bir motivasyon artırıcı etki de sağlayabiliyor. Tabii böyle bir süreçte hem dizüstü bilgisayarlara hem de tabletlere ciddi bir ilgi artışı oldu ki Huawei de burada önemli oyunculardan bir tanesiydi. Firma şimdi de yeni ürünüyle hem tablet hem de taşınabilir PC formunu yani laptop formunu bir arada sunuyor. Başta belirtmekte yarar var ki MateBook E, Intel'in 11. nesil Core i5 işlemcisinden gücünü alıyor ve güncel Windows 11 işletim sistemiyle geliyor. Evet, karşımızda bir mobil PC var ve ofis uygulamalarından online görüntülü toplantılara, yüksek çözünürlüklü film deneyimlerine kadar günün hemen her anı size ayak uydurabilecek bir ürünle karşı karşıyayız. MateBook E tablet formdayken 7.9 mm kalınlıkta ve 709 gram ağırlıkta. Tasarımda metal çerçevenin tercih edildiği ve köşelerden yumuşatılmış hatları bulunan ürün arka taraftaki mat yüzey yapısı sayesinde hem kolay kolay parmak izi tutmuyor hem de mobil kullanımlarda elinizden kolay kolay kaymıyor, sağlam tutuş hissi uyandırıyor. 3.5 mm'lik kulaklık girişi, hızlı şarj ve kolay veri aktarımı için Type-C bağlantı noktası ve zengin işitsel detaylar için 4 hoparlör artı 4 mikrofondan oluşan ses sistemi mevcut. Thunderbolt 4 desteği olduğunu da belirtelim. Ayrıca güvenli kullanım için güç tuşuna entegre edilmiş parmak izi okuyucu sensör de başarılı performans sunuyor.
Huawei MateBook E 12.6 inç değerde ekrana sahip. OLED panel teknolojisinin kullanıldığı bu ekranda 2560 x 1600 çözünürlük mevcut. Ekran gövde oranı %90 ve %100 P3 renk gamı sunuluyor. 60 Hz tazeleme değeri bulunan ekran aynı zamanda maksimum olarak 600 nit parlaklık düzeyine erişebiliyor ve dış mekan kullanımlarında da iyi düzeyde görüntü belirginliği sağlıyor. Tabii uzun süreli deneyimlerde gözlerinizin rahatsız olmaması için gelişmiş göz konforu özelliğinin olduğunu da belirtelim. MateBook E'nin zengin renkler ve net görsel detaylar sunabildiğini belirtmekte fayda var. Örneğin diyelim ki Netflix ya da Amazon gibi üyelikleriniz varsa bu platformlar üzerinden izleyeceğiniz dizi ve filmlerde görsel olarak fazlasıyla tatmin oluyorsunuz. Aynı zamanda dörtlü hoparlör sistemi sayesinde çoğu kez bir kulaklığa ihtiyaç duymadan da işitsel detayları yine tatmin edici şekilde alabiliyorsunuz. Ekran dokunuşlara hızlı cevaplar verebildiği gibi Huawei'nin güncel kalemiyle de uyumlu bir şekilde çalışıyor. Böylelikle toplantılar esnasında hızlıca notlar alabilir, bir gezi esnasındayken basit çizimler yapabilir ya da evinizde ve ofisinizde sakin bir durumda çok daha profesyonel tasarımlar için kalem oynatabilirsiniz. Cihaz belirttiğimiz gibi Intel'in 11. nesil Core i5 işlemcisine sahip. RAM tarafında 16 GB LPDDR4X RAM ve depolama tarafında da 512 GB SSD depolama tercih edilmiş. Ekran kartı olarak da Intel'in Iris Xe çözümü var. Bu detaylar ofis dosyalarınız, çizim dosyalarınız, internet üzerinden yapacağınız görüntülü görüşmeler, internet üzerinden gerçekleştireceğiniz araştırmalar ve fırsat bulduğunuz anlarda oynayabileceğiniz çok da yüksek grafik işlem gücü gerektirmeyen oyunlar için ideal. Bu cihazda Microsoft'un Office dosyalarını rahatlıkla kullanabilir. Yine Adobe'un Photoshop gibi görsel tasarım programlarını rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ek olarak ürün Huawei'nin 4 mm Shark Fin Fan teknolojisi sayesinde oldukça serin çalışıyor. Cihazda yük altındayken dahi aşırı ısınma faktörüyle karşılaşmıyorsunuz. Ürünümüz kamera tarafında da oldukça iddialı. Ön tarafta 8, arka tarafta da 13 megapiksel değerde kameralar bulunuyor. Az evvel de belirttiğimiz gibi dörtlü hoparlör sistemi ve yapay zeka destekli dörtlü mikrofon sistemi sayesinde özellikle internet üzerinden yapacağınız görüntülü görüşmelerde net işitsel detaylarla akıcı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Şöyle düşünün, bugün iyi bir laptop satın aldığınızda genellikle dahi olarak HD ön kamera ile geliyor ve bu kamera sistemi mikrofon sistemi ile birlikte özellikle sessiz ortamlarda ve iyi ışıklı ortamlarda güzel sonuçlar verebiliyor. Ancak Huawei'nin bu ürünü düşük ışık koşullarında ve gürültülü ortamlarda dahi oldukça iyi görüntüler yakalayabiliyor ve dediğimiz gibi yapay zeka destekli Gürültü engelleme sistemi sayesinde sesinizi karşı tarafa anlaşılır bir şekilde ulaştırabiliyor. Dolayısıyla Huawei kamera, görüntü ve ses kalitesi tarafında çıtayı daha yukarıya taşıyor. Merhaba, bu videoyu Huawei cihazımızın kamerası ve mikrofonları aracılığıyla kaydediyoruz. Ürünün ön tarafında 8, arka tarafında 13 megapiksel değerde kamera var. Dörtlü mikrofon sistemi ve dörtlü hoparlör sistemi bulunuyor. Aynı zamanda özellikle gürültülü ortamlarda internet üzerinden görüşmeler yapmanız gerekiyorsa burada yapay zeka destekli gürültü filtreleme sistemi devreye giriyor ve arka plan seslerini olabildiğince azaltarak sizin sesinizin karşı tarafına berrak bir şekilde erişmesini sağlıyor. Aynı şekilde karşı tarafın seslerini de güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu özellikler, yani hem yazılımsal hem de teknik taraftaki özellikler standart tasarım formuna sahip laptoplarla kıyaslandığında gerçekten çok önde detaylar. Özellikle de düşük ışıklı ortamlarda dahi görüşmeler gerçekleştiriyorken güzel detaylar elde edebiliyorsunuz. Tabii ki bir laptop bilgisayarın ön ve arka tarafındaki kameralar aracılığıyla eğer işiniz gereği ya da eğer ders gereği yapmanız gereken çekimler varsa bunları güzel detaylarla yapıp aynı anda paylaşabiliyorsunuz. Kablosuz bağlantı teknolojilerine baktığımızda Bluetooth 5.1 ve Wi-Fi 6 gibi gelişmiş seçenekler var. Bu sayede gerçek kablosuz kulaklığınızı birkaç saniyede Bluetooth eşleştirme ile cihazınızda kullanabiliyorsunuz ve Wi-Fi 6 destekli bir internet altyapınız varsa da yüksek boyutlu dosyalara dahi kısa sürede erişebiliyor. Aynı anda internet üzerinden birden fazla işlemi performans kaybı yaşamadan gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii konu bir Huawei cihaz olunca Huawei Share kablosuz paylaşım özelliğini unutmamak gerekiyor. Bu özellik Huawei MateBook E'de de bulunuyor. Böylelikle telefonunuzun ekranını cihaza aktarabilir ya da kablosuz olarak sadece sürükle bırak yaparak dosya paylaşımlarını hızlıca gerçekleştirebilirsiniz. Biz özellikle herhangi bir veri kablosuna gereksinim duyulmadan veri paylaşımı, veri aktarımını yapabiliyor olmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu söylemeliyiz. MateBook E beraberinde gelen 65 Watt hızlı şarj destekli adaptörle kolaylıkla şarj edilebiliyor. Ürünü yarım saatte sıfırdan %50'ye ve 1,5 saatte de sıfırdan %100'e tamamen şarj edebilirsiniz. Cihaz tek şarj ile yaklaşık 5 saatlik kullanım deneyimi sunuyor. Tabi burada sizin kendi kullanım alışkanlıklarınız neticesinde pil ömründe farklılıklar gözlenecektir. Biz isterseniz kendi kullanım deneyimimizi size kısaca özetleyelim.
Kablosuz internet bağlantısı aktif. Zaman zaman bir şeyler indiriyoruz. Ekran parlaklık düzeyi %50'de ve fiziksel klavyemizde takılı olarak ürünü yaklaşık 5 saat boyunca kullanabildik ve bu esnada 1 saat boyunca Full HD çözünürlükte YouTube üzerinden filmler, videolar izledik. Öte yandan yaklaşık 10 dakikalık bir internet üzerinden görüntülü görüşme gerçekleştirdik. Geri kalan kısımda da hem ofis dosyalarımızla ilgilendik, hem sosyal medya gezintileri hem de internet üzerinden bazı araştırmalar gerçekleştirdik. Bu arada ufak boyutları sayesinde şarj adaptörünüzü rahatlıkla yanınızda taşıyabiliyor ve hızlı şarj özelliğini tekrar ön plana çıkarmak lazım. İhtiyaç duyduğunuzda kısa sürede cihazı şarj edip yolunuza aynen devam edebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz biraz da fiziksel klavyeden bahsedelim. Klavyenin kapağı, eğer ürünü kullanmıyorsanız o esnada bir nevi koruyucu kılıf görevini de üstleniyor. Klavyenin kapak bölümünü görüntüleme ya da çizim deneyimleriniz için farklı açılarda konumlandırabiliyorsunuz. 440 gram ağırlıktaki klavye tam boy klavye olarak karşımıza geliyor ve genellikle sessiz çalışıyor diyebiliriz. Tuşlara göz attığımızda Türkçe karakter desteğinin sunulması sevindirici ve tuşların boyutlarının büyük, aralardaki boşlukların yeterince geniş olması da rahat kullanımı mümkün kılıyor. Hemen alt kısımdaki dokunmatik pad ise bir mouse'a ihtiyaç duymadan rahatlıkla yol alabilmenizin önünü açıyor. Ayrıca PC için hazırlanan Huawei Mobile Cloud bulut depolama sisteminden de söz edelim. Pandemi sebebiyle hem iş hem de okul süreçlerimizde yeni alışkanlıklar edindiğimiz, çoğu zaman evlerimizi de birer ofismiş gibi kullandığımız artık bir gerçek. Bundan zaten bahsediyoruz. Dolayısıyla burada yeni ihtiyaçlarımız da olabiliyor. Huawei'nin bulut depolama sistemi tüm dosyalarınızı, hatta PC'deki son hareketlerinizi dahi bulut üzerinde güvenli bir şekilde kaydediyor ve sonrasında Huawei kullanıcı adı ve şifrenizle farklı cihazlardan da erişmenize imkan sunuyor. Kullanımı kolay bir arayüzü bulunan uygulama Early Bird kampanyası kapsamında ilk aya özel 200 GB'lık depolama hizmetini ücretsiz sunuyor. Bu sayede bu yeni sistemi rahatlıkla deneyimleyebilir, avantajlarını bizzat görebilirsiniz. Tabii daha fazla detay için Huawei Türkiye'nin resmi web sitesine göz atmanızda fayda var. Toparlamak gerekirse Huawei MateBook E hem tablet hem de laptop formunda çalışabilen ve güncel Windows 11 işletim sistemli bir ürün arayanların tercih edebileceği cihazlardan. Ürün güçlü bir işlemciye ve geniş bir depolama alanına sahip. Hem kamera hem de işitsel detaylarının çok güçlü olması onu pek çok rakibine kıyasla daha ön plana çıkarıyor. Hem iş yaşantınızda hem de okul hayatınızda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün bu.